Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Hafız Musaf Yılmaz hocamız tarafından Kaf Suresi ve Mali okunacaktır. İyi dinlemeler. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب إذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مريج افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات حب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح واصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون واخوان لوط واصحاب الايكه وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد افعيينا بالخلق الاول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب اليه من حبل الوريد اذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطائك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد من مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما اطغيته ولكن كان في ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم اهلكنا قبلهم من قرن هم اشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج انا نحن نحيي ونميت والينا المصير يوم تشقق الارض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن اعلم بما يقولون وما انت عليهم بجبار فذكر فذكر بالقرآن من يخاف وعيد صدق الله العظيم Sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'den Kaf suresini okuduk. Allahu Teala bu surede bizlere ölümü hatırlatıyor. Şöyle buyuruyor Rabbimiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf ve şanlı Kur'an hakkı için. Doğrusu kafirler kendilerine içlerinden korkutucu bir peygamber geldiğine şaşırıp dediler ki, bu şaşılacak bir şey. Öldüğümüz ve toprak olduğumuz zaman mı yeniden diriltileceğiz? Bu uzak bir dönüş. Fakat biz yerin onlardan neyi eksiktiğini biliriz ve katımızda her şeyi muhafaza eden bir kitap vardır.'' Doğrusu gerçek kendilerine geldiği zaman yalanladılar da şimdi karma karışık bir ıstırap içinde içindeler. Artık üstlerindeki göğe bir baksalar ya biz onu nasıl bina etmişiz ve süslemişiz. Hiçbir gediği yok. Yeryüzünü de uzatmışız ve ağır baskılar yani dağlar oturtmuşuz. Bakmaya doyulmayan her çeşitten çiftler bitirmişiz. Hakka yüz tutan her kulun gözlerini, gönüllerini açmak için Yaratanın kudretini bildiren, dersler veren, birer basiret nişanı ve ibret numunesi olarak. Bir de gökten mübarek bir su indirip de onunla bağlar, bahçeler ve biçilecek taneler bitirmekteyiz. Ve göğe doğru uzanan hurma, hurma ağaçları ki onlar için birbiri üstüne dizilmiş tomurcuklar, salkınlar vardır. Kullara bir rızık olarak ve onunla ölü bir beldeye hayat vermekteyiz. İşte kabirlerinden o çıkış da böyledir. Onlardan önce Nuh'un kavmi, Res halkı ve Semud da yalanladı. Ad, Firavun ve Lut'un kardeşleri de. Eyke halkı ve Tuppa kavmi de her biri gönderilen peygamberleri yalanladı da tehdit yani azap gerçekleşti. Ya biz birinci yaratma ile yorulduk mu? Doğrusu onlar yeni bir yaratılıştan şüphe içindeler. Andolsun ki gerçekten insanı biz yarattık ve nefsinin onu ne ile vesveselendirdiğini biz biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. İki zabıt memuru zabıt tutarlarken biri sağdan oturmuş, diğeri soldan. Her ne söz söylerse mutlaka yanında hazır bir gözcü vardır. Ölüm sarhoşluğu, işte senin o kaçıp durduğun diye gerçek olarak geldiğinde ve suur üfürüldüğünde... İşte o tehdit yani azap günüdür. Herkes beraberinde bir sevk memuru ve bir şahitle birlikte gelir. Andolsun ki sen bundan habersiz idin. Şimdi senin perdeni açtık. Artık bugün gözün keskindir denilir. Yanındaki der ki... işte bu yanımdaki hazır. Buyurulur ki... Bütün nankör inatçı kafiri atın cehenneme. Hayra engel olan saldırgan şüpheciyi. Ki Allah'ın yanında başka ilah tutmuştur. Haydin ikiniz bir onu şiddetli azabın içine atın. Arkadaşı der ki ey Rabbim onu ben azdırmadım fakat kendisi uzak bir sapıklık içindeydi. Buyurur ki ben size daha önceden tehditte bulunmuş iken huzurumda çekişmeyin. Benim indimde söz değiştirilmez ve ben kullarıma zulmedici de, zulmedici de değilim. O gün cehenneme doldun mu diyeceğiz. O da daha fazla var mı diyecek. Cennet ise Allah'tan korkanlar için uzak olmaksızın yaklaştırılmış olacaktır. İşte bu o sizin vaad olunduğunuzdur. Her bir tevbekar vazifesine riayet, riayetkar olanlara. Görmeden Rahman'dan korkup ona yönelen bir kalp ile gelen kimselere. Girin oraya bir selam ile. İşte bu o ebedilik günüdür. Orada onlara ne isterlerse vardır bizim katımızda ise daha fazlası bulunmaktadır. Onlardan evvel nice nesilleri helak ettik. Onlar kuvvet bakımından bunlardan daha çetin idiler. Beldelerde delik aradılar. Var mı bir kaçacak yer? Şüphesiz ki bu söylenende kalbi olan veya şahit olarak kulak veren kimse için uyandırıcı bir ihtihar vardır. Ant olsun ki biz o gökleri, yeri ve onların ar aralarındakini altı günde yarattık ve bize bir yorgunluk da dokunmadı. O halde onların laflarına karşı sabret de Rabbini güneş doğmadan önce ve batmadan evvel hamd ile tesbih et. Gecenin bir kısmında ve secdelerin ardından da onu tesbih et. Dinle, o çağrıcının bağıracağı günü yakın bir yerden. Hakka çağıran o haykırışı işitecekleri gün, işte o kabirlerden çıkış günüdür. Şüphesiz ki biz, bizler hem diriltiriz hem öldürürüz ve dönüş bizedir. O gün yer onlardan ayrılır, süratle koşarlar. Bu ancak bize kolay gelen bir toplamadır. Biz onların ne dediklerini çok iyi biliyoruz. Bununla beraber sen onları zorlayan bir zorba değilsin. Artık sen benim tehditlerimden korkacaklara bu Kur'an ile öğüt ver. Azim olan Allah doğru söyledi. Rabbimiz Teala bu surede de ilk yaratılışı ve yeryüzünün sonbaharda e, ölüp de ilkbaharda tekrar dirilişini yeniden dirilmeye bir delil olarak e, gösteriyor. Aynı zamanda önceki kavimlerden bizlere e, örnekler vererek bizi onların e, durumuna düşmekten e, uyarıyor. İnşallah bizler e, bu uyarıları hakkıyla anlamaya çalışan ve bu doğrultuda yaşayan kullardan oluruz. Hepimizi Allahu Teala rahmetiyle kuşatsın. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.